Uuu, dinozor. Ağzı açılıp kapanıyor. Rar. <laughs>
Baba, bunlardan birini alabilir miyim?
Ücretini kendin ödersen.
Ama hiç param yok ki.
O halde alamazsın.
Ama istiyorum.
Şey, buna genelde talihsizlik denir.
Ama hiç adil değil.
Oldukça adil.
Aa, bırak beni. <laughs>
Hemen bırak beni.
Oh!
Dondurma.
Merhaba çocuklar.
Baba, Baba bak dondurma.
Yürüyün bakalım.
Aa, dondurma alamaz mıyız?
Hayır, kimse dondurma yemiyor.
Nedenmiş o?
Çünkü dün yemiştiniz. Çok fazla şekerli.
Aa, aa, hiç adil değil.
Oldukça adil.
Peki baba, Muffin neden dondurma alıyor?
Muffin dondurma almıyor.
Dondurma aldım.
Gördün mü?
Ah, teşekkür ederim.
Bakın çocuklar, Muffin dinozor kafasını ısırdığı için aldı.
O bir velociraptördü.
Aa, hiç adil değil.
Kesinlikle adil.
Belki Muffin sana da yalatır.
Bunu yapmayacak dostum.
Biraz yalayabilir miyim Muffin lütfen?
Am, am, am. Ee.
Baba!
Ah, tamam tamam. Dondurma alabilirsiniz.
Yaşasın dondurma!
Yaşasın dondurma.
Bluey'nin bu bölümünün adı dondurma. Bak mangolu var. Bu hayatımın en mutlu günü.
Ha, feribotumuz geldi Muffin. Sonra görüşürüz kızlar.
Hoşça kal Bluey. Hoşça kal Bingo.
Çocuklar, Stripe amca ve Muffin'le vedalaşın bakalım.
Hoşça kal Muffin. Hoşça kal Çilek amca.
Görüşürüz dostum.
Muffy, onu feribota binmeden önce bitirmelisin.
Aa.
Pekala, neli istiyorsun?
Evet, mangolu istiyorum lütfen.
Tamam, bir mangolu lütfen.
Ama çok büyük olsun.
Büyük olmasın, teşekkür ederim.
Aa, hiç adil değil.
Oldukça adil. Bluey, peki ya sen?
Karar veremiyorum. Bingo'nunki gibi mangolu ya da çilekli. İkisinden de alabilir miyim?
Hayır.
Hiç adil değil.
Çok adil.
Tamam, çilekli alayım lütfen ve külahta. Bingo'nunkinden de alabilirim.
Altı lira lütfen.
Teşekkür ederim. Sen neyle alıyorsun baba?
Hayır, ben almıyorum. Formumu korumalıyım.
Hemen açılır. Biraz zaman alıyor. Hazır.
Ah, bana da büyük kapta bol çikolatalı olsun.
Yaşasın!
Bunu biliyordum. Herkes mutlu mu?
Evet.
İyi.
Tadı güzel mi baba?
Evet, çikolatalı.
Bingo, mangoldan yalayabilir miyim?
İşte başlıyoruz.
Tamam ama ben de seninkinden yalayabilirsem eğer. Elbette. Aa, kocaman yalama. İyi ama kocaman yalamayacaktım ki. Yapacaktın. Dilini sonuna kadar çıkarttın. Hayır, çıkarmadım. Çıkardın. Böyle görünüyordu. Aa. Hayır, sadece bu kadar çıktı. Aa. Hayır, tam bu kadar çıkmıştı. O kadar değil, sadece bu kadar çıkmıştı. Bu kadar çıkması gerekiyordu. Tamam.
Tamam, peki, tamam. Dur biraz. Önce ben yalarsam ve sonra sen. Benden daha büyük yalarsın o zaman.
Ah, Bluey.
Hayır, yapmam. Yaparsın. Önce sen yala, ben sonra yalarım. Ama o zaman sen kocaman yalarsın. Yapmam, söz. Yaparsın.
Tamam çocuklar, hadi halledin şunu.
İkimiz de ikinci olamayız. Peki ne yapacağız? Evet, buldum. Aynı anda yalayalım, olur mu? Aa evet, iyi fikir Bingo. Tamam, hazır mısın? Evet. Peki, ikimiz de aynı ölçüde yalayacağız, tamam mı? Tamam. Dilini ne kadar çıkaracağını göster. Ee, tamam, bu gayet iyi. Hayır, sen de göster. Aa, hey, ben yalama. Evet. Aa, gayet iyi. Ee, hayır, dilin çok çıktı.
Aa, hayır.
Ama ama Bingo o kadar değil.
Aa, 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 aa.
Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz böyle?
Aa, çok fazla.
Hayır, dil içeri, dil içeri.
Evet, çok.
Büyük olmaz. Hayır, içeri, içeri.
Oh.
Çok çıkarma.
Eh, çekilin yoldan.
Aa, hayır, dondurmam. Olamaz, erimiş. Benimki de. Aa, olamaz, ikisi de erimiş.
Aa, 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 aa.
Baba, baksana dondurmalarımız erimiş.
Hava çok sıcak. Onları güneşte beklettiniz. Güneş onları eritti.
Ama hiç adil değil.
Aslında olabildiğince adil.
Bir tane daha alır mısın?
Mümkün değil.
Aa, ama neden?
Erimeleri benim suçum değil. Onları çok beklettiniz.
Yani hiçbir şey alamadık.
Değerli bir hayat dersi aldınız.
İyi ama ben değerli bir hayat dersi değil, dondurma istiyorum baba. Av av av.
Pekala. Bakın ne diyeceğim. Benimkini alabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Evet, işte.
Evet, sağ ol baba. <laughs> Ha? Hadi sırayla yiyelim. Önce sen başla. İstediğin kadar al. Teşekkür ederim Bluey. Güzel mi? Hmm, evet. Sıra sende. Sadece birazcık aldım. Teşekkür ederim Bingo.
Aferin kızlar.
Hmm, mangoldan bile güzel.
Evet, çikolatalı.
<laughs> Dondurma yemediğin için üzgünüm baba.
Önemli değil çocuklar, ben iyiyim.
Aslında senin işin bize dondurmanı vermek baba.
Öyle mi oldu şimdi? Neden peki?
Çünkü sen kocaman bir babasın.
<laughs> Yeterince adil.
Tamam, hepiniz saklanın, ben de ebeyim. Hadi, bir, iki.
Bir dakika.
Bir dakika.
Evet, bekle bir dakika.
Bu şekilde olmaz canım. Bizi aramayı unutmayacağına söz verirsen saklanırız.
Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Evet,
Evet, yaparsın.
Evet, yaparsın.
yaparsın.
Tamam tamam, söz veriyorum.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Şimdi gidin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Hadi yürü, sayıyor. Çabuk saklanmamız gerek.
Dikkatini dağıtma.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
Uuu.
Ha, hu, ha, ha.
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sobe saklanmayan ebe. Şimdi nereye saklanmış olabilirler ki? Bir tenis topu. Aa, dikkatini dağılmasın Bluey. Hmm. <laughs> Hmm, burada kimse yok. Çok iyi saklanmışlar. Burada kimse var mı?
Oo, çöp kutusu bu hafta dolu kızlar.
Mangal yaptık.
Bay Karga yarın kesinlikle gelecektir.
Hazır olacağım. Aferin Bluey.
Hey Bingo, biri sana okulda isim takarsa Bayan Retriever'a söyle, tamam mı canım?
Tamam anne. Anne, büyüdüğümde korkuluk olabilir miyim?
Neden olmasın?
Yaşasın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Pekala çocuklar, okula dönelim.
Okul nasıldı Bingo?
Güzel ve kötü. Bence bana top kafa dedi.
Yine mi? Sen ne yaptın?
Bayan Retriever'a söyledim.
Peki o ne dedi?
Şey Bingo söyle sen top kafa mısın dedi. Ve ben de hayır dedim. Şey o da... Burada yer parkın yerine hiç benzemiyor. Daha engebeli. Aa! Oh!
İyi misin Bluey?
Dizim gitti.
Dur bir bakayım. Ah evet tamam. Bacağın birini alalım.
Aa, hayır!
Ne? İki tane fazla.
<laughs>
Dere!
Oo, dere ne kadar güzel böyle.
Yolun ilerisinde daha güzel bir yer var. Biz çocukken orada oynardık. Taşlardan atlayarak gidelim.
Ah! Ee, ah! Bu taşlardan bazıları çok sivri.
Hiç acele etme ve sabit durmayanlara dikkat et, tamam mı?
Ah, bu sabit durmuyor.
Evet, o sabit durmuyor.
Oh, oh, ah, ah!
Ve yeşil olanlar çok kaygan.
Çok çabuk yuttum. Ne yapacağım ben?
Eh, sana iyi gelir.
Ah, de gerçekten çok güzel. Ah. <laughs> Aa, hayır, bizi izliyor.
Çabuk saklanın.
Nerede şu arsız köpekler? Şşş! Kimse bu çalılıkları benden iyi bilemez.
Evet, bu doğru. O buralarda büyüdü.
Emin olun sizi bulacağım.
Büyük baba, bir planım var.
Tek kelimesini bile duymadım.
Uh, işte şuradalar.
İşte gitti.
Aferin sana Bluey.
Nereye gitmeliyiz? Kanolara.
İyi fikir Bingo. Hadi dereyi takip edeceğiz.
Hadi büyük baba.
Tamam tamam, gizli bir saldırıya karşı arkamızı kolluyorum. Ormanda öğrendiğim bir numarayı öğreteyim size. Göremediği şeyi bulamaz, değil mi?
Vay canına.
<laughs>
İyi, İyi fikir, fikir büyük baba. İyi olduğundan emin misin büyük baba?
Evet evet ben iyiyim.
Kanolara daha çok var mı? Karnım acıktı. Yemek yemeliyim. Evet, benim de. Hiç yiyeceğin var mı acaba?
Yiyeceğim var mı? İzleyin beni.
Ben bacakları olan bir deniz kızıyım. Ha, eski bir kale. Burada kim yaşadı acaba? Belki de burası diğer deniz kızlarının yaşadığı yerdir. Ha? Merhaba. Ee, çekilebilir misin acaba? Bu deniz kabuğunu anneme göstermem gerek. Ah! Belki de artık geri dönmeliyim. Kendi başıma bu kadar yürümek yeterli sanırım. Aa, babam bir nokta gibi kalmış. Şu durumda geri dönemiyorum. Ama ileride gidemiyorum. Peki ne yapacağım ben? <gasps> Annemin ayak izleri.
Bak işte gördün mü, o yazıyor. Kitap olduğunu düşünüyorum ama kitapla başlayan bir şey bulamıyorum.
Kesinlikle bir şeyler yazıyorsun. Ama kitap değil. Mesele ne yazdığın değil. Neyle yazdığın. Kalem.
Evet. Aferin sana Alfi.
Şimdi peki ya sen?
Bak aslında tavuk, keklik ya da sülün olduğunu düşünmüştüm. Kalem kekliği var mı? Ah, tabii affedersin.
Kuş gibi kanatlarım var ama büyük kanatlar. Hadi Alfi, yardımcı olmalısın. Ah, ciyaklıyorsun. Hayır, hayır, ciyaklama değil. Sen ateş püskürtüyorsun. Kalem ejderha.
Evet.
Evet, işte bulduk.
Bingo konuştun. Sen de konuştun. Aa, konuştum.
Alfi sen bir harikasın.
Alfi, Alfi,
Hey dostum, patron sen misin?
Evet.
Bu çocuk bir efsane.
Evet. Bunlar sihirli değil. Bunlar bildiğiniz normal heykeller.
Ah iyi, çünkü onu daha önce denemiştim ben. Hop, oyunu durdur. Bip.
Farecik kazıyor, farecik kazıyor. Kakadu, kakadu. Ta, koktu.
Ah, istersen dışarıda bekleyebilirsin evlat. Bip, oynat. Tamam, ben bunu alayım lütfen.
Bunun fiyatı dört yüz dolar olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın. <laughs>
Şimdi bu heykeli nereye koysam acaba? Ah evet, burası iyi. Ah, para üstünü unuttum. Ben para üstünü unuttum galiba.
Merhaba. Aa, evet beyefendi, buyurun.
Teşekkür ederim dükkan sahibi. Ben heykelimin yanına gidiyorum. Kesin hala bıraktığım yerdedir. Ne? Koltuğun üstünde ne işi var bunun? Onu şuraya bıraktığıma eminim ben. Ah şey, yerine geri koysam iyi olur.
Ve bu gezegenin adı ne?
Merkür.
Güzel. Ya ortadaki büyük sıcak yıldız?
Güneş.
Çok doğru. Zeki kız. Şimdi uyku vakti. Mua.
Floppy nerede?
Oh, işte burada.
Floppy.
Floppy'yi unutmamalı.
Anne, bu akşam büyük kız uykusu uyuyup kendi yatağımda uyanmak istiyorum.
Elinden geleni yap tatlım ama unutma. İhtiyacın olursa ben hep buradayım.
Tamam.
Tatlı rüyalar.
Oo. Özür dilerim Bingo, ben senden kaçmak istememiştim. Bunu bana judo yaptırdı. Şey, aslında tamamen o yaptırmadı. Birazcık kendim yaptım. Bir daha asla yapmayacağım Bingo. Söz veriyorum. Lütfen birlikte oynayabilir miyiz? Küçük böcek duvarda. Dink dink, onu seven biri yok. Dink dink. Ayaklarını gıdıklayacak da yok. Dink dink. Burnunu silecek de yok. Dink dink. Zır zır. Ağlamaz. Judo beni arıyor. Burada olmadığımı söyle.
Hayır,
Çabuk saklan. Zır zır. Zır zır. Bluey, neredesin?
Yoğun musun Bluey?
Şimdilik değilim. Burası bir balık patates dükkanı. Ama balık bitti. Sadece patates var.
Tamam, biraz sabırlı ol.
Aa, bütün gece hiç uyumadım ben. Aa, üzüldüm Koko.
Olamaz, herkes burada. Burası ne kadar kalabalıkmış.
Kesinlikle öyle. Yakında başka bir yere taşınmam gerekebilir.
Biliyor musun, bu mahallede hemen yan tarafta yeni bir balık patates dükkanı açılmış.
Bunu duydun mu Rodrik? Oraya uğramalıyız.
Bu çok güzelmiş.
Kendime bir ev yapıyorum. Altta bir odası olacak ve tabii üstte de bir odası olacak.
Muhteşem. Sanırım Indi de yaşayacak bir yer arıyor.
Hmm.
Veteriyerler kendilerine bambaşka bir kale yapmış.
Biz Romalıyız.
Belli oluyor. Ve hepiniz krallığı korumak için buradasınız.
Evet Kayıpso.
Çok güzel.
Korunmaya ihtiyacın var mı?
Şu anda yok, teşekkür ederim. <laughs>
Aa, onunla oynayabilir miyiz?
İstediğiniz kadar.
Oo, bu nasıl olduğunu varsayalım. Evet ve biz de balığız. Bop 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 bop. <laughs> Ben anne balık olayım ve sen de benim yavrum ol. Tamam. Bop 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 bop.
Kılavuzdaki köpek önce şunun altına mukavva koymamızı mı söylüyor?
Bir kılavuz köpeğinden asla tavsiye almam.
Bop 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 bop. Oo, varsayalım burası karaymış. Varsayalım biz de kurbağayız. Evet, kurbağa köpekler. <laughs> Kurbağa köpekler. Bırak. Tamam, sen yavru kurbağa köpeğin gibi davran. Ah, hayır, yetişkin bir kurbağa köpek gibi davranacağım. Ah, tamam. Bırak, bırak, bırak.
Parlak kısmının yukarı gelmesi gerekmiyor mu?
Ah, önemli olduğunu sanmıyorum.
Aa, bence önemli.
Bırak, bırak. Aa, varsayalım bunlar kuyruklarımız. Evet, kertenkele olabiliriz. Kertenkeleler bunu yapar. Derip, derip, derip. İşe yaramadı anne.
Ah tamam, denedin.
Babam nereye gitti?
O dışarıda.
Baba. Baba. Baba.
Evet, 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 evet. Hadi işte böyle. Devam et.
Hadi bakalım.
Oho!
Merhaba baba.
Hey, Bluey! Bir meyve yarasası olmuşsun.
Evet.
Nasıl bir şey?
Harika bir şey. Böyle bir sürü meyve yiyebiliyorsun.
Oo, güzel barınak Bingo. Sağ ol. Ben biraz midye alacağım. Midyeler biraz çiş yapmış.
Ah,
Bluey.
ah dostum, gemimden düşmüş olmalıyım.
Ne oldu Bingo? Bu bir yetişkin. Hadi onu yiyelim.
Aa, uzak durun.
Endişelenme, biz dostuz. Ben değilim.
Aa!
Bluey, onu ısırmayı bırak. Kilim adasına yetişkinlerin girmesi yasaktır.
Aa, lütfen, sadece gemime dönmek istiyorum.
Gemin geri dönene kadar bizimle kalabilirsin. Ya da ben iyice acıkıncaya kadar.
İtiraf etmeliyim, burası çok hoş görünüyor. Kahvaltıda ne var?
Dinle bakalım yetişkin.
Üh.
Kilim adasında kalmak istiyorsan çalışmak zorundasın. Kalk hadi kalk.
Ah dostum, kandırıldım.
Biz yemeğimizi böyle toplarız. Meyve.
Ha, çok kolaymış.
Günaydın Bandit. Merhaba çocuklar. Oo, çok erkencisiniz.
Öyle olması gerekti.
Hey, neden durduk? Burası tırmanma demirleri değil.
Bir şey diyeyim mi? İki haftadır gitmek istemediğim halde oraya gidiyorum.
Baba, hadi artık.
Bluey, konuşuyorum ama.
<laughs> Ben size engel olmayayım. Görüşürüz.
Ah tamam. Görüşürüz Rocco. Bluey, ben başka bir yetişkinle konuşurken bu şekilde araya girme, tamam mı?
Baba, bir planım var. Az önceki gibi çek çeki durdurup arkadaşlarınla konuşmak yasak. Bizi doğruca tırmanma demirlerine götürmek zorundasın. Durmak yok.
Hmm, ilginç bir planmış. Tamam, şu plana ne dersin? Ben istediğimi yaparım ve sen de ne yapacağımı söyleyemezsin.
Hayır, bu planı sevmedim. Benimkini uygulayalım lütfen.
Tamam, sorun değil.
Bekle, hayır.
Yaşasın, eve geri dönüyoruz.
Tamam, senin planın.
Doğru bir karar.
Ah.
Tamam, şuna ne dersin? Ben bir yetişkinle konuşurken bana bir şey söylemek istediğinde elini koluma koyacaksın.
Neden o köpek sandığa daha önce bakmamış?
Emin değilim.
Şey, sandığa hemen bakıp içindeki bütün çerezleri yediği bir hikaye yazacağım. Hey, gerçek daktilo nereye kayboldu?
Şey, bilmiyorum.
Tamam, gidip Calypso'ya soracağım. Gerçek bir daktilo olmadan hikaye yazarı olamam, değil mi? Hey Snickers, sorun ne?
Benim dışımda herkes oturmayı öğrendi.
Ama sen sosis köpeksin. Öğrenmen uzun sürer.
Neden?
Çünkü daha uzunsun.
Aa, sosis köpek olmayı sevmiyorum.
Neden benimle Calypso'yu görmeye gelmiyorsun? Belki sana da yardım edebilir.
Tamam. Teşekkür ederim Bluey.
Hey Winton, neyin var?
Herkes benden kaçıp duruyor.
Hayır, kaçmıyorlar.
Kaçıyorlar.
Ah, ah.
Winton, tamam. Neden bizimle Calypso'yu görmeye gelmiyorsun? Belki o yardım edebilir.
Tamam, gidelim. Sizi izleyeceğim.
<laughs> <laughs>